Doğasıyla, deniziyle, yaylasıyla, tarım alanlarıyla, tarihiyle dünyanın en güzel şehirlerinden birisi olan Mersin'imizi, sorunlarını konuşmak istiyorum. Geçen hafta arkadaşlarımızla, milletvekili arkadaşlarımızla Anamur'u, Erdemli'yi, Tarsus'u, merkezi gezdik. Çiftçilerimizi, esnafımızı, emeklimizi, işsizlerimizi dinledik. Gerçekten ortada çok vahim bir tablo vardı. Ben yaşadıklarımı, gördüklerimi anlatmak istiyorum. Muhalefet Partisi milletvekili olmama rağmen benim, gel adınıza yüzüm kızardı. Çok acı ve vahim bir tablo var. Bakın, bakkala gidiyoruz. Bir ev hanımı çay bardağında yağ almak zorunda kalıyor. Kasaba gidiyoruz. Bir emekli beş lirayı elinde sıkı sıkı tutuyor. Başını önüne eğiyor ve beş liralık et alıyor. Fırına gidiyoruz. İnsanlar elli kuruş olduğu için bayat ekmek kuyruğunda. Bakın, birileri tavukçuda kemiksiz olan etini alırken birileri tavuğun kemiğini alıyor, çocuğuna çorba yapıyor. İşsiz çocuklarımız, geleceğimiz, gerçekten Mersin'de geleceğimiz adına bir üzüntü duydum. Peki neden Mersin bu durumda? Bakın, iktidara geldiğinizden beri Çukurova Havaalanı bitirmediniz. Türkiye'nin en büyük kargo havaalanlarından biri olacaktı. Mersin-Antalya otoyolunu bitirmediniz. Bakın, Aksaray, Mersin demiryolunu bağlantısını, liman bağlantısını yapmadınız. Kazanlı sahil projesini yapmadınız. Peki on dokuz yılda ne oldu? Çukurova kapandı. Seka kapandı. Berdan kapandı. Adana sınırında olmasına rağmen Çukobirlik kapandı. Burada on binlerce insan çalışıyor. Neden Mersin'e yatırım yapmıyorsunuz? Neden? on dokuz yıldan önce kapansa da evet, Berdan kapandı. Peki kaç tane fabrika açıldı? Ne kadar yatırım yapıldı? Sıfır. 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 İşte binlerce işsiz genç var. Bir durum daha var. Bakın, bir köylü şunu söylüyor. Diyor ki seksende de ben kriz yaşadım. doksanda da iki binde de yaşadım.
Olabilir. Ekonomik nedenleri tartışırız. Beni üzen şu diyor. Sarayın, Cumhurbaşkanının yakınları, evlatları, saray bürokratlarının yakınlarıyla benim derdim aynı değil diyor. Benim derdim açlık diyor. Benim derdim sefalet diyor. Boş dolap diyor. Onlar ise diyor çocuklarının parasını nasıl koruyacağını düşünüyor diyor. Bu vicdanları rahatsız ediyor. İkinci bir durum. Bir de belediye var. Bu süreçte milyarlarca lira borç alarak almış Mersin Büyükşehir Belediyesi. yedi yüz elli bin aileye sıcak yemek vermiş. Bakın bir buçuk milyon maske, doksan bin sağlık seti dağıtmış. iki yüz bine yakın erzak dağıtmış. Bir yandan borç ödemiş, bir yandan alt geçit dahil, battı çıktı dahil köy yollarını yapmış. Şimdi kendinin yapmadığı borcu ödemek için belediye meclisinden dört kez iki yüz elli milyon borçlanma yetkisi istemiş. Cumhur İttifakı'nın meclis üyeleri reddetmiş. Neden? Neden? Ha, bu ülkenin Cumhurbaşkanı İzmir'e su verdim derse sanki Bulgaristan'a vermiş. Onlar da bu belediyelere destek olmuyor. Böyle şey olur mu arkadaşlar? Neden? Bu borcu siz yaptınız. Sizin borcunuz. Ödemek bize düşüyor ama hizmet etmek de bize düşüyor. Ne kadar üzücü. Komisyonda, komisyonda, komis ben ağlamam beyefendi. Niye ağlayacağım? Ha, şunu söyleyeyim. Ben bu halk için ağlarım. Üzülürüm. Ama göbeğimi kaşıyarak da burada oturmam. Lütfen. Ne demek ağlama? Ağlarım bu halk için ben. Yine beşli çetenin yurt dışı kredilerine kefil oluyor.
Sayın milletvekiller lütfen. Size kürsüden söz veririm, konuşursunuz. Doğruları anlatırsınız.
Yurt dışı kredilerine kefil oluyor. Ama, ama bakın A K P Cumhurbaşkanı bizim yurt dışından belediyelerimizin aldığı kredilere imza atmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani benim bu kadar anlattığımdan iki tane fabrikayı anlıyorsan ben sana ne söyleyeyim? Ben açlık diyorum, sefalet diyorum. Ben yalan söylemiyorum. Gerçekler ortada. Ya sokağa çıkarken senin yüzünün kızarması lazım. İntihar eden insanlara bak. Çaresiz insanlara bak. İnsanlar çay bardağında yağ alıyor ya. Senin görevinde sen utanmıyorsun, saraya yağ çekiyorsun. Ayıp.